Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Umut. Bugün size arkamı görmüş olduğunuz gibi Iron Man modunu tanıtacağım Minecraft Pocket Edition'da. Ve muazzam bir mod ve hani uçuş efekti falan da var. Çok tatlı bir mod. Şimdi gelelim ilk olarak arkadaşlar bundan başlayalım. Abi bak bunları tamam bak bunlar hadi klasik aga. Bak bizim ama Jarvis'imiz de var aga. Şu Jarvis olayı var, çok tatlı olmuş. Şimdi arkadaşlar elimizde Jarvis var işte gördüğünüz gibi.
I am Jarvis.
Bakın şimdi buradan tam seçebiliyoruz. Şu an bug'a mı girdi ne oldu bilmiyorum ama. Ve her girdiğimizde böyle yapıyor.
I am Jarvis.
I am Jarvis. Hani ben buradayım manasında.
I am Jarvis.
Ve uçma efektine bakın. Tamam mı? Hazır mıyız? Abi çok iyisin sen ya. Ama arkadaşlar F bir yapınca buradan hani bir bineğe bindiğimiz gözüküyor ama F beş ile muazzam duruyor aga. Çok iyi ya. Bakın şimdi aşağı iniyoruz ya. Kafamı kaldırıyorum, hızlanıyoruz bakın. Çok tatlı yapmışlar. Ama yani şey yani bineğe binmek yerine keşke Legacy'deki gibi yapsalar daha güzel olurdu bu arada arkadaşlar. Lan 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 duramıyorum lan. Lan duramıyorum, dur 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 lan dur. Bir de arkadaşlar tek bununla kalmıyor. Bakın şimdi. Shift'e basıyorum. Koşunca da arkadaşlar uçma özelliğimiz açılıyor bakın. Hop. <laughs> Abi çok iyi yapmışlar ya. Cidden çok tatlı yapmışlar. Çok beğendim bu arada. Sonrasında bildiğiniz gibi arkadaşlar bunlar var işte. Bunlar da bunlar da bayağı güçlü yani. Bunlar da boş değil. Hatta bunun içinde şey yapabiliriz. Ee, zombi piglin çağırabiliriz. Hop. Hazır mıyız? Tut bakayım. İki vuruş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın şimdi bir tane daha koyalım. Aynen öyle. İki vuruş. Fazlası yok yani. Çok iyi bu arada ya. Cidden karakter çok iyi ya. Şimdi bunu çıkartalım arkadaşlar. Sonrasında bu moda yeni eklenen bir şey galiba bu. Bilmiyorum. Çünkü bakın. Abi çok iyi. Vallahi çok iyi ya. Şimdi arkadaşlar Jarvis'i çağıralım.
I am Jarvis.
Jarvis'ten diyelim ki Jarvis diyelim. Bana diyelim bir şey ateşe de bizim de azıcık gözümüz gönlümüz açılsın.
I am Jarvis.
Şimdi arkadaşlar modun tek kötü yanını söylemek istiyorum size, bakın. <laughs> Görüyor musunuz? <laughs> Abi çok kötü ya. Bak şu olay çok kötü olmuş. Ama bak elimizden çıkıyor bak. Elimizden çıktığını göremiyorum ama şu işiyormuş gibi duruyorum. Bu ne ya? Öf. Uçma efektimiz arkadaşlar böyle. Çok iyi ya. Abi hayvan gibi bir şeyim ya. Çok iyi abi. Cidden çok beğendim. Biz arkadaşlar böyle uçabiliyoruz. Bu da şey yani ateş mateş çıkmıyor niyeyse ama anlamadım. Baksana hop aşağı hop yukarı. Kardeşim iki adım geri bir adım ileri deyip uçuyoruz. Ama şimdi size aralarında en güzelini göstermek gerekirse şunu göstereceğim arkadaşlar. Hazır mıyız? Dönüşüme bakın sadece. Lan, lan bu böyle değildi. Lan bu böyle değildi. Değildi, değildi. Bir dakika. Hah. Abi çok iyisin ya.
I am Jarvis.
Cidden çok iyisin. Bir de hep şu Jarvis'i çağırıp çağırıp duruyoruz arkadaşlar. Normalde çağırmam, çağırmak istemiyorum genelde de. Şöyle bir şey yapalım. Jarvis'i çağıracağıma gideyim kendi özelliklerimi kendim alayım kardeşim. Hadi eyvallah. Bir de arkadaşlar bu var. Bu çok iyi bir şey bak bakın. Bunun niye çok iyi bir şey olduğunu söyledim biliyor musunuz? Bakın şimdi önemli olan şey şu. Boom.
Abi çok iyi. Bir de bu sınırsız bakın. Animasyonu falan filan da var. Çok tatlı olmuş ya. Şimdi arkadaşlar bak bunların mesela uzaklığı buradan buraya kadar bir şey yani. İyi yani tatlı olmuş ama mesela şu uzaklığı çok iyi aga ya, baksanıza. Atıyorsun mesela tak tak tak. Tak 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 tak. <laughs> Abi çok iyi ya. Cidden çok yapmışlar. Sonrasında arkadaşlar bu var. Bir de bu var. Bir de bu var. Bu bu arada arkadaşlar bunun değil. Bu başka kostümün ama abi bu çok tatlı duruyor bunda ya. Bunda çok güzel tatlı duruyor. Bir de bunu sıkarken bu dönüyor normalde ama şu an bu kostümdeyken dönmüyor. Bu kostüm olmadığı için. Şimdi gelelim diğer kostümlere. Hatta şu kostüm menüsü mü neydi herhalde? Bakayım bir. Aynen Iron Man Suit diyor. Bakın arkadaşlar kostüm menüsüne kadar da var yani. Abi çok iyi ya. Mesela ben bunun beyazını istesem. <laughs> Abi çok iyi yapmış yapan kişi ya. Bu videoyu burada biliyorum, cidden kusura bakmayın arkadaşlar. Videoyu bilmem sebebi bildiğiniz gibi arkadaşlar bir Minecraft kanalıyım ve farklı oyunlar da çekiyorum yani. Ve hani bunlardan hani sizden hatta destek bekliyorum. Mesela hani attığınız like'larla ya da yaptığınız yorumlarla mesela arkadaşlar. Bunu mesela bin iki yüz kişi izlemiş ve hani altmış iki like cidden hani çok az gibi geliyor bana niyeyse. Sorun yok yani ama beğendiyseniz beğeni butonuna basarsanız cidden çok sevinirim arkadaşlar. Bir de son üç ya da dört gündür mü ne bin dört yüz seksen abonede kaldım. Hani ilerleyemiyorum da. Normalde yeni video atınca hani abone sayısı falan filan artıyordu. Şu an hani yüzde yirmilere falan düştü yani bayağı düştü. Bunun için de destek bekliyorum. Cidden kusura bakmayın hani bu videoyu burada bölüyorum. Abone olup like atarsan cidden beni çok mutlu edersin. Şimdi videoya devam edebiliriz. Bu modun yapımcısı şu geçen benim tanıttığım hani Örümcek Adam modunun da yapımcısı hatta kendisi.
I am Jarvis. I am Jarvis.
Ama hani bazı sıkıntıları var yani, eksikleri var yani, yalan yok. Mesela bakın bazılarına mesela bu kollar bile falan uyuşmuyor ama şu olayı çok iyi aga ya bak. Mesela şu uçmasını ben cidden çok beğeniyorum. Yalan yok. Sanki ata biniyormuş gibi hissi veriyor işte, onu hiç sevmiyorum niyeyse ya. Benlik değil ama yani sevmiyorum.
I am Jarvis.
Başka neyimizi kullanabiliyoruz mesela buradan? Bir de arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var mesela.
I am Jarvis.
Ben mesela bak buradan buraya kadar geçiyorum ya. Sonrasında düzeltemiyoruz.
I am Jarvis.
Kalıyor orada. Ha, kalmasının sebebi arkadaşlar maske açıyormuş. Aa, daha yeni öğrendim.
I am Jarvis.
Bir daha deneyelim mi? <laughs> Ay çok iyi.
I am Jarvis.
Ama maske açık kalmıyor. Ayıp değil mi lan? Abi şunu giymek istiyorum ya. Bu kostümün özellikleri muazzam ötesi. Yalan yok yani. Bakın şimdi. Hazır mıyız? <laughs> Bir dakika yavaştan bir ineyim aga. Bu arada arkadaşlar kostümler bir de üç D yani. Çok tatlı yapmışlar bakın. Abi çok iyi. Cidden muazzam ya. Cidden muazzam. Bakın ya.
Bir de bu var arkadaşlar. Lazerimiz var. Lazerimiz de böyle vuruyor. Bir de bu var. Abi cidden bu modun yapısı çok tatlı yapmış modu ya. Bir de arkadaşlar Nano Shield'ımız var. Nano Shield de böyle çalışıyor. Böyle çalışması cidden çok iyi abi. Eğilerek kalkan alıyorum, düşünsenize. Bir de bu var arkadaşlar. Bakın dönüyor. Demiştim. Abi çok iyi ya. Cidden çok iyi. Neyse uçalım şimdi, hazır mıyız? Oh. Çok iyi uçuyor bu arada karakterler ya. Cidden çok tatlı uçar. Keşke şu hani Legacy gibi yapabilseler hani mesela şu uçmayı. Mesela ben double jump atınca onu yapabilseler daha tatlı olurdu diye düşünüyorum. Şimdi ben bu modu hep övecek değilim. Şimdi gömme zamanı gelmiştir deyip de bir tane kostüm alacağım arkadaşlar. O da bu kostüm. Hazır mıyız? Bakın şimdi. <laughs> Bakın bu bug. Bu mesela hatası bak mesela hani sağ kollarım falan filan tutmuyor bazen. Yani bak bunun hani yapamaması gereken bir hata ya. Hani o kadar hani üç D kostüm yapıyorsun aga, baksana hani üç D kostüm yapıyorsun. Yani bu yapılması gereken bir hata değil diye düşünüyorum. Şimdi gelelim aga diğer kostümlere diyeceğim de çok kostüm var abi ya. Cidden çok beğendim bu arada modu. Bunun da arkadaşlar şöyle farklı farklı özellikleri var mı diye bakıyorum. Yine shield'ımız var. Bu atma şeysimiz var. Bu varmış, bir de bu varmış. Başka bir şeyimiz yok herhalde. Ama Jarvis'ten de isteyebiliyoruz aga. Mesela elimizi istedik aga. Abi çok iyi mod ya. Çok tatlı yapmışlar. Bu arada hani M C P'ye giren güzel hani animasyonlu modlardan bir tanesi kendisi. Hele benim geçen tanıttığım hani en iyi beş animasyonlar, onlar muazzam ötesi bu arada. Hani onların nasıl yapıldığını bilmiyorum ama cidden çok güzel yapılmışlar onlar da. Bu, bu da harika yapılmış. Bu modun sahibini zaten az çok YouTube kanalını takip ediyorum arkadaşlar. Yani bazıları hatalı diye düşünüyorum. Yanlış anlamayın. Yani aman aman bir mod yaptığını düşünmüyorum açıkçası. Bir Legacy kadar ya da Marvel Legends mod kadar yani güzel modları yok ama, ama bayağı farklı ve güzel modları var bence. Ben öyle düşünüyorum. Anlaşılan o ki hepsinde bu var ya ama bakın. <laughs> Kafamın bug'lı. Abi çok tatlı yapmışlar ya. Cidden çok tatlı yapmışlar ya. Cidden çok beğendim bu arada. Yani arkadaşlar bu modun hani tek böyle özellikleri var. Bu arada çok tatlı özellikleri var ama şunu denemek istiyorum. Ben direkt kostümü hani buradan giydim ya. Buradan giyersem bana ne gelecek? E hiçbir şey gelmedi abi. E hiçbir şey gelmedi kardeşim. Hayırdır lan? Ha? Hayırdır lan? Ama bak uçarım ha kafanıza bak. Hıa. <laughs> Abi çok iyi karakter ya. Yani kısacası arkadaşlar karakterler bunlar. Ve cidden hani çok şey yapmışlar ve hepsi hani üç D kostümler. Bakın mesela. Abi detayları bu arada çok iyi. Hatta ben şunu çok beğendim abi. Bu çok iyi ya. Cidden bak bu muazzam aga ya. Hatta bunu alayım da öyle bitireyim videoyu. Tak.
Birader şekil mi yapıyorsun ha? He? Sonrasında arkadaşlar hani yeni gelen bu, bu varmış. Bir de arkadaşlar şunlardan bir tanesi vardı. Ha şu vardı arkadaşlar yeni gelende. Bir de bu vardı arkadaşlar. Şu hani animasyonlu falan filan giyişi var ya, o vardı bir tek. Onları biliyorum. Yani çok tatlı mod. Hani bayağı güzel mod. Hani bayağı bir düşünülmüş bir mod. Oynamanızı tercih ederim. Yanımda Efe ya da Emre olsaydı hani ikisiyle falan V S atardım ben de. Vallahi çok çok tatlı mod ya. Ben beğendim bu arada. Hani animasyonlar olsun gerek başka bir şey olsun. Neyse bu videoluk buraya kadar arkadaşlar. Umarım eğlenmiş, umarım sevmişsinizdir. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.